Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüzümü gösterme kararı aldım. Ve evet, yüzümü gösteriyorum. Soru cevap yapacağım. Yorumları belki açacağım, belki açmayacağım. Soru cevap yapmayı planlıyorum. Neden direkt bodozlama soru cevaba daldım bilmiyorum. Ve arkada kuzenim var şu an. Bu kuzenimin telefonu.
Kuzey Uğur.
Tabletimin şarjı bittiği için zor şartlarla,
Tablet spatula işgal. <laughs> Ego'nun tableti ifşa.
zor imkanlarla İmkanlarla arkadaşlar telefondan çekiyorum maalesef.
Oğlum benim telefonum kamerası daha iyi aslında.
İzin varsa yavaştan ben ne yapacaktım lan? <laughs> Ne yapacaktım?
Yavaştan videoyu mu kapatacaksın?
<laughs> Evet, ne yapacaktım ben? Ben söylüyorsun musun?
Mergen, Ergen, Beşgen, Altıgen, Yedigen, Sekizgen, Dokuzgen, Bosforgen yapacağım.
Evet. Evet. <laughs> Ya ne yapacaktım ben? Neyse, evet. Benim saçlarım neden bu kadar dağınık bilmiyorum.
Yorumları.
En son yorganla boğuşmuştum. O yüzden dağınık olabilir.
Hayır arkadaşlar, Yiğit'le güreştik.
Neyse, siz onu boş verin. Neyse, siz onu boş verin. <laughs> Evet, şimdi ne yapıyorduk? <laughs> Evet, bu kadardı. Dünyanın en saçma videosu olduğuna eminim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.